Hı.
Şimdi şimdi bunu açıyoruz.
El sağla. Evet.
Şey, benim doğum günü hediyem.
Bu bu biz oradan döndü. Artık şimdi bunu açın.
Dur bakalım Oğuzhan açsın mı?
Şişe.
Ben açayım.
Yapışkan vardır bir yerinde, bant vardır.
Evet. Şurada var.
Bu çok küçük bir şey ya.
Evet.
Evet.
Ben daha büyük bekliyordum.
Ben de.
Şimdi ben o ateşi bu
Sadece
Neyi getireceksin?
ya ateşi getireceğim.
Hayır hayır, Hot Wheels'lık değil bu. Bu başka. Senin dediğin gibi bir şey değil.
Ateşi.
Bu parmağımızla böyle basacağız. Kimde kapanırsa o yanmış olacak. Yenilmiş olacak. Gel. Senin düşündüğün timsah değil bu. Gel otur bak.
sadece kafası varmış bunun.
Evet zaten öyleydi ama daha büyük bir şey düşünüyordum ben.
Vücudu, vücudu çok.
Getir bakalım.
Nasıl kuracağız ki?
Dur bir dakika.
Bunun kurması falan bir şey vardır ya.
Bir bak bakalım ne diyor. Hah tamam dur oldu. Şimdi bak sırayla basacaksınız dişlerini Batuhan. Bir tane sen bas görsün. Dur.
Bir dakika. Buna mı bas?
Güzelce bas bas. Heh.
Güzelce böyle basın.
Tamam. Şimdi sen bas Batuhan. Batuhan'cığım sen bas bir tane.
Batuhan bas.
Aa kapandı.
Aa, kapandı.
<laughs> Gördün mü? Batuhan yenildi. Azıcık geri kay, kafan sırf gözüküyor.
Tamam.
Geri kay. Bas şimdi anneciğim. Gel. Sen de bas.
Oo, basın.
Batuhan Oğuzhan sıra sende. Batuhan şimdi sen bas. Bakalım kimde kapanacak.
Bas bas bas.
Bas bakalım. Bas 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 bas.
Hayır, acıtmıyor, acıtmıyor, bas.
Bas bas oturt bas. Acıtmıyor bas.
Acıtmıyor, bas bas.
Hmm.
Tamam sıra sende olsa.
Ya.
Hadi sıra sende Batuhan.
<laughs> Anne.
Bakalım kimde kapanacak ya. Batuhan sende. Allah Allah kapanmıyor. Bozdunuz mu ilk günden? Bas bakalım. Batuhan sıra sende. Anneciğim kafanı kaldırır mısın? Batuhan sen bas sıra sen. Tamam ben basayım. Ee hiçbirinde kapanmadı. Allah.
O.
<laughs> Hiç acıtmıyor ama Batuhan hiç acıtmıyor.
Aa. Ay, acıtmıyor.
Gerçekten hiç acıtmıyor.
Ay gidiyor.
Tamam tamam Batuhan oynamasın biz oynayalım.
Bak o zaman gör.
Dur. Batuhan izlesin. Ama çok güzel bir oyuncak aslında. Niye sen böyle korktun ki? Korkacak hiçbir şey yok. Hiç acıtmıyor.
Bak acıtmadı ki.
Aa! <laughs> Acıtmıyor. Niye acıyormuş gibi yapıyorsun?
Bu bu şeyleri bu şeyleri şey aslında.
Öyle yapınca o da tabii acıyor sanıyor. Bunda zaten diş yok bak. Bu düz. Sadece burada dişler var ve hiç acıtmıyor. Bas.
Ama biraz kapandığında koy.
Anneciğim hiçbir şey yok yani. Hiç böyle acıyormuş gibi davranma. Çocuk da boşuna acıyor sanıyor. Elini çek anneciğim. Çirkin olma. Gel böyle yanaş. Seni göremiyorum. Aa, niye bağırıyorsun anneciğim?
İyi, Batuhan'ı bu sefer hiç görmüyoruz. Yapacak bir şey yok. Aa, Batuhan benim parmağımı yedi. Bak bak bak. Bir kere şöyle kenara baksana bak, hiç bak plastik bu.
Bak bak.
Plastik oyuncak anneciğim bak. Parmağını dene bak bak. Kapanınca bıraksana bir çocuğa bir dakika. E niye kapanmadı? Aa, bozuldu.
Anne hayır bozulmadı ya.
Aa, bak gel bak gel.
Aa, kapandı. Acıtmıyor evet.
Ay acıtıyor.
Zaten arada duruyor zaten.
Tamam peki acıtsa ben demez miyim sana acıtıyor diye.
Evet acıtmıyor.
Ama çok güzelmiş. Ben ben çok beğendim.
Bir ben yapayım.
Hayır sıra ama o sırayla kimde yenecek hanımı? Olay, olayı bu yani. Ben çok beğendim vallahi Batuhan. Bence sen de oynamalısın. Oynasan çok hoş. Aa!
Bak acıtmıyor, bir şey yapmıyor. Gördün mü?
İçi acıtıyor.
Plastik oyuncak be. Hiç acıtmıyor. Dişleri gerçek diş değil ki, plastik oyuncak.
Acıtmıyor. Bak plastik. Plastik bas.
Plastik anneciğim.
Çok basitti.
Vallahi plastik, hiç acıtmıyor.
Gel hadi oynayalım.
Gel bak, diş normal diş değil ki. Hele üstteki zaten resim. Bak burası sadece resim. Diş yok bile burada, bak resim. Buradakiler de plastik, bak eline bak ne kadar yumuşak.
Böyle böyle. Plastik.
Hani normal bir oyuncak böyle böyle eline arasına sokuyorsa ediyorsa öyle bir şey bak. Acıtacak hiçbir şey yok. Dene bak. Çok eğlenceli.
Anne bak bu yüzünden başını kapanıyordu.
Vallahi hiç acıtacak bir şey değil. Bu oyuncak zaten.
Zaten kapandığında bile şey parmağına kadar kapanmıyor. Tam kapanmıyor.
Hadi sen de sıra. Eğer acıtsa ben sana söylerim. Bak bu kadar işte.
Bak.
Plastik bu, tam kapanmıyor bile zaten. Denemek ister misin? Elini çek ağzına anneciğim.
Böyle zaten küçücük bir şey işte. Timsah.
Tamam kendisi bilir. Biraz daha biz oynayalım. O gördükçe denemek ister belki. Aç. Benim çok hoşuma gitti yalnız. İyi ki almışız.
Pilli mi?
Hayır. İçinde böyle tık tık yaptıkça dişler var. Tamam mı? En son bir tanesinde demek ki o diş hop kapanıyor o zaman. Bak.
Aa.
Hiç acıtmıyor. Sıfır. Normal bir oyuncak bu.
Burası biraz acıtıyor.
Bak. Normal bir oyuncak bak.
Plastik yani.
Böyleyken bir dene.
Şey.
Kendin sok parmağını.
Böyle.
Ay çok diyeceğim.
Tamam. Tamam. Çok da güzelmiş bence.
Evet.
Biraz daha. Bu basitten kapanıyordu.
Çok iyi.
Bastınca kapanmıyor. Kendi kendine kapanıyor işte. Olayı o zaten.
Başörü üstünden başörtüm kapanıyordu.
Bak şimdi anneciğim bak. Aa, ben de geldim. <laughs> Hiç acıtmıyor biliyor musun? Bak böyle. Çok güzel. Hem de çok tatlı gözüküyor. Sadece küçük geldi gözüme.
Pasa da arkadan böyle bir bakıyor.
O da korktu. Oradan bakıyor bize. Ağ gibi kuruldu gene paşa. Çok zevkli anneciğim. Vallahi çok zevkli.
Anne burada acı basıyor.
Evet, adı yazıyor. Bence güzel. Sadece küçük geldi benim gözüme.
Evet güzel.
Yani yoksa güzel.
Evet çok küçük.
Güzel. Ben beğendim.
Kafası çok büyük ama.
Yavaş çek ki kırılmasın.
Biliyorum.
Hah, çıt ettim bitti.
Evet pil satma yeri yok.
Yok pilli değil oğlum bu. Bas.
İçine bir mekanizma var. Biz her bastığımızda
Bu işi daha çizdiyor.
hiç, ah! Gene bende kaldı. Hiç acıtmıyor. Hiç hiç sıfır.
Acıtmıyor evet. Ben de ilk başta korkuyordum da acıtmıyor. Hiç acıtmıyor.
Oğlum sen kocaman artık. Sen de korkuyorsan. Vallahi ben beğendim.
Ee,
Babam bunun aynısını A V M'deki oyuncakçıda görmüş, söyledi değil mi?
Hmm, evet.
anne ben bir de bunun siyahından dönmüşüm.
Merhaba.
Ha.
Orada da
Evet. Evet. Gel otur.
bir ağlattım aldım.
Otur anneciğim. Otur yanımıza. Ha. Otur bir tane.
Sonra da o tab oldu.
Ver elini öpeyim.
Merhaba.
Tab oldu.
Oh.
Merhaba.
Ne kayboldu?
Merhaba.
Ay bunu siyah tab oldu.
Ha. Aa.
Ender sonunda.
Hadi bak bir kere senle oynayalım ne olur bak.
Tam dur, o sonra kendisi isteyecek. Ona baskı yapma. O kolayla kabul etmiyor. Bak ha. Ha sıra Oğuzhan'da. Şimdi sende Batuhan. Şimdi sende Batuhan.
Tamam ben basayım.
Hadi Batuhan sen de. Bir daha Batuhan'da.
Bas.
Çok eğlenceli ya.
Hayır onlar değil onlar değil şunlardan bas.
Yüksekte olanlara var. Ha? Tamam. Şimdi sen de gene. <laughs>
Ya anne.
Hiçbir şey yok.
Ha şurada iki tane kaldı.
İkisinden birinde.
Sen bak.
Tamam, ikisinden birinde.
Şimdi kapanacak diye sen bas diyor.
Hadi. Aha, kesin Oğuzhan'da kaldı. Aa! <laughs> Hiçbir şey yok anneciğim, biliyor musun?
Bak böyle.
Çok eğlenceli.
E, evet.
Bir kere böyleyken dene istersen.
Hem böyle mi kapanıyor?
Böyle kendine.
Evet, bir kere dene böyleyken bak. Elini sok böyle, hiç acıtmıyor bak.
Ya.
Zaten içine çöküyor dişler. Bak bak bak, acıtıyor mu?
Bak.
Hiç acıtmıyor. Ki o kadar bastıramıyor zaten.
Evet.
Ya
Hadi tekrar oynayalım.
Aç.
anne. Ah!
Tam biz oynayalım.
Tamam biz oynayalım anneyle.
Hadi bas. Ben çok beğendim. Başarılı. Yani bence gerçekten parasını hak ediyor. Bence alınabilir.
Tehlikeli de değil yani çok sertçe kapatmıyor.
Çünkü pilli de değil. Pili bitecek olayı da yok.
Bir de çok sertçe kapatmıyor.
Yok be, baksana hiç acıtacak bir yanı yok. Zaten çok yumuşak bir plastik.
Evet. Güzel.
Hiç canı yakma ihtimali sıfır. Yani bence iki yaşındaki bir çocuk bile oynayabilir.
Evet.
Evet, çok eğlenceli.
Evet zaten şey, şey göçüyor hemen.
Hatta Berkler gelirse Berk bayılır bence buna.
Berk oynar aslında evet.
Evet.
Ben de onu.
Berk.
Oyna anneciğim, sen de oyna.
Anne bir dakika.
Söyle.
Bu neyi değişi bu arada?
Ha? Neyin neresi? Ne anneciğim?
Bak asla onun neyi değişi?
Hı. Neyin yeri neresi bir tane?
Ha bunu nereye koyalım diyor hatta.
Ha. Ha raf ha. Onu istediğin herhangi bir yere koyabilirsin. Gel anneciğim. Bence komodinin üstüne koyarsın bunu. Hiçbir şey olmasın, tamam mı? Ben çok beğendim.
Hadi kapanacak mı? Kapandı.
<laughs> Oğuzhan'ın parmağına kapandı.
Ben gerçekten beğendim. Bence.
Bir de hepsinde hepsinde. Ama bak bir dakika bakacağım.
Ya
Dur bir dakika, ba- bağırma al.
Hepsinde aynısında patlamıyor.
Herhalde canım, her seferinde farklı bir yerde şey oluyor. O aa, kırılır öyle bastırmadan kendisi kapanması lazım.
Öyle değil. Kendisi evet.
Çok istiyorsan hepsine bir kere basacaksın, kapan, kapandı bak.
Evet.
Açtıktan sonra bastırmayacaksın, tamam.
Eyvah düşürsün.
Ha öyle konuşturabilirsin.
Merhaba merhaba nasılsın?
Eyvah düşürsün.
Bugünlerde aldığımız oyuncakların hepsini beğendim diyebilirim.
Eyvah düşürsün.
Bunun ebatı sadece bana küçük geldi ama şu anda bakınca çok da küçük değil aslında.
Evet.
Sonuçta küçük çocukla oynayacak, parmakları ne kadar?
Aslında evet. Ben ilk şöyle gördüm. Bir tek kafa gördüm ama vücudu da var.
E tabii kafa. Ha arkada evet küçücük bir vücut koymuş ama esas olayı kafa bunun. Ama güzel, beğendim.
Zaten timsahlar böyle pusuda kalır kapanır bir kapanır ya.
Kolayla bozulacak bir şey de değil bence.
Ben bence de bozulmaz.
Çünkü
Ama böyle böyle zorlarsak sadece.
e zorlarsan e tabii canım. Ama bunun olayı bu böyle. Pıt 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 birinde kapanacak. İkisinden birinde. Bende kaldı. Aa, bu sefer takıldı. Nasıl oldu? Yapma be.
Ya bir dakika.
Bir dakika dur, tekrardan bir deneyelim. Hepsine basıp. Aa, bir kere de bozduk mu?
Ay bozuldu.
Tamam dur biraz sonra bakarız. Hadi bir bay bay yapalım o zaman. Kapatalım, biz bunu yapmaya çalışalım bakalım.
Bye bye arkadaşlar.
Bir bak bakalım, bay bay.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.